Mart ayının başlarında Norveç'in Lofoten kenti üzerinde parlak mavi bir sarmal görüldü. Nadir karşılaşılan bu olayın SpaceX'le ilgili olduğu iddia ediliyor. Norveç gökyüzünde portal açıldı, SpaceX suçlanıyor. Mart ayının ilk günlerinde İzlanda ve Norveç sakinleri gökyüzünde bir tür portala benzeyen alışılmadık bir sarmal fark ettiler. Oldukça büyük ve parlaktı, hatta kuzey ışıklarını bile gölgede bırakıyordu. Bu olay yaklaşık 10 dakika sürdü. Bazı görgü tanıkları bu parlayan spiralin fotoğrafını çekmeyi başardı ve gökbilimciler kısa sürede kaynağının ne olduğunu öğrendiler. Bu şekil, SpaceX'in Falcon 9 roketinden atılan donmuş yakıtın aydınlanmış bulutsu bir görüntüsüydü. Bu Falcon 9'un ilk ışık spirali değil. Roket 4 Mart'ta Kaliforniya'daki Vandenberg Uzay Merkezi'nden fırlatıldı. Çeşitli